Bir penset versene Kaan.
İçinden alalım. Serum fizyolojik bu.
Teyzem de şey yapmış. Ameliyatını
Amniyotik membranı aldık.
<laughs> Aynen.
Şimdi buraya yerleştireceğiz.
Bir penset daha versene.
Senin teyzen nerede? Gazi'de miydi?
Karnı çok tehlikeli diyor.
Neye tehlikeli bu?
Teyzesine mi?
Aynen.
Neydi teyzenin adı senin?
Berrin Günaydın.
Nasıl, kime tehlikeli diyorum ya?
Berrin'e demiş.
Yok, o değil.
Ay, X-ray'siz gaz.
Önce bir kurulayalım. Önce bir kurulayalım.
Gel, Muharrem Bey de geldi.
Gördüğünüz gibi bak, güzel oldu. Süper oldu. Üzeri.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Şimdi üzerini kuruladık ki gazı ıslatmasın diye. Su geçirmez flaster takmıyoruz. Kuruması lazım bunun şeyin üzerinde. Normal flaster takacağız. Klasik.
Onu konuştuk onunla.
Şimdi şöyle yapalım. Şunu takalım. Üzerine biraz kuruladık ki dediğim gibi ıslanmasın diye. Sonra da bunun üzerine şey var mı böyle?
Normal flaster.
Normal şey.
Yok yok.
Şey yok.
Şey değil. Flaster.
Hani eskiden kapatırdık ya böyle şey ya.
Bandajlar.
Bandaj.
Nur.
Tamam, böyle de kapatıyoruz. Teşekkür ederiz.